Evet çocuklar, sınav yaptık. Notlarınızı açıklayacağım. Ahmet otuz oldun. Mehmet yirmi dokuz aldın. Abdullah seksen beş, Gül yetmiş, Ayşe altmış yedi, Sultan bir buçuk.
Hocam, hocam bu iki çocuk dayak yemiş.
Aferin Abdullah.
Hem de iki, tam olarak iki erkek çocuğundan. Ben Abdullah'tan şüpheliyim. Oğlum sen bir kenara çek. Evet çocuklar, gösterin bakayım çocukları. Hocam bu ikisi yaptı. Hayır hocam biz yapmadık. Hayır hocam biz yapmadık ya. Oğlum çocuklar gö- görmüşler işte. Hocam bir hocam orada serseri var. He? Ne oldu? Nerede? Nerede? Kaçın! Allah'ım ya. Yedik ya. Bir de yedik numarayı ya. Aa! Ah! Oh. Hayırdır lan? Ne kaçıyorsunuz? Niye kaçıyorsunuz? Hey hocam biz sizi denedik ya. Denedik yani şey. Oğlum basma ya. Kaçmaya çalıştınız lan. Şimdi ben sizi yine uzaya fırlatayım mı? Bir ara yapmıştım hani. Ahmet hatırlıyorsun. Hocam lütfen. Hocam hocam dövmeyin hocam. Hocam dövün. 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 Dövmeyin. Dövmeyin. Yeter lan. Şimdi ben sizi ananızı bellemedim mi lan? Allahu Ekber. Uçan uçan Mehmet geliyor. Uçan Ahmet geliyor. Neyse. Bu iş burada bitti. Hocam biz size şaka yaptık. Bizi dövmediler. Lan ben size yalan söyleyin diye mi getirdim? Bir de yalan söylüyorlar. Lan biz hiç yalan söyledik mi? Hmm, hmm, hmm. Bu ne lan? Hocam yalan makinesini şimdi çalıştırmıştım. Öttü ya. Yalan mı söylüyorsunuz? E tamam yani yalan, ara sıra yalan söylüyorduk da böyle yalanlar söylemezdik. Hmm, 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 hmm. Hocam siz bile yalan söylüyormuşsunuz bakıyorum. E yani şey yani gerektiğinde söylüyoruz tabi. Tamam lan öylesine yalan söylüyorum. Ne var? Ne var? Hocam niye vuruyorsun lan? Aa! Ya beyin kanaması geçireceğim. Kafama çocuk çarpıyor ya. Hocam birazcık az sinirli olun lütfen. Lan çocuk. Ama pardon, pardon hocam. O kadar kısasınız ki. Sizi çocuk sandım vallahi. Ee, hocam yok ya bir şey yani boyunuz çok kısa değil. Neyse neyse. Nerede ya bunlar? O kadar uçtular falan ama. Yani o kadar da bir şey olmamıştı. O kadar uçmadı. Hocam niye vuruyoruz ya? Ya Allah'ım Allah'ım ya Rabbim ya. Niye vuruyoruz ya? Bizim de bir canımız var. Niye geber gebertecesine dönüyor, dövüyoruz?
Ne? Oo, hala da açık. Bak vallahi tüm sınıfı dönerim ha. Kalem saldırısı. Tamam lan. Tüm sınıfı teker teker döveceğim. Öğretmen dahil. Aa! Lan ne oluyor? Düştüm. Tut şunu şöyle, tut şunu. Tutsana. Ne oluyor lan? Aa, işte şimdi sıçtık. Ya ya. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır lan size? Ne vuruyorsunuz bana? Spiderman falan çağırmışsınız. Oh. Tam Amerika'dan geldim buraya. Seni dövmeye. Gel bakalım. Evet öğretmen. Hayırdır lan? Oh. Ta Amerika'dan buraya boşu boşuna gelmedim. Elveda örümcek adam. Amerika'ya kadar yollayabilirim inşallah.
Elimi alayım.
Gel lan. Hocam kameraya niye vuruyorsunuz lan? Lan kıçını satsan bana lensini ödeyemezsin. Aa! Katliam mı yapayım lan? Katliam yapmak zorunda.